Herkese selam dostlar. Plant Game'e hoş geldiniz. Hatırlayacağınız üzere bir önceki bölümde John'la bir işe kalkışmıştık ve işin bir kısmını halletmiştik. Bir araba çalmıştık. Şimdi e, John'un işareti haritada tekrar yandı. Bu bölümde tekrardan ben John'un yanına gideceğim. Bakalım aynı göreve devam edeceğiz. Yeni bir şeyler mi söyleyecek? Hep birlikte bunu e, izleyerek, oynayarak görmüş olacağız. Muhtemelen görevimize devam edeceğiz diye tahmin ediyorum ben. Veya yeni bir arabada çalınmasını isteyebilir. Bir tren soygunundan bahsediyorlardı. Oraya doğru şimdi yol alıyoruz yavaş yavaş. Şöyle biraz orası tabii terste kaldı ama şu an bulunduğumuz alanda da bir görev gözüküyor. Ama ben önce John'a gitmek istiyorum. Dağlardan, bayırlardan ama yolumuzdan çıkmadan ana yol hatlarıyla John'a doğru adım adım gidiyoruz. Biraz solda kaldı John. Şöyle gitsek biraz daha iyi olacak sanırım. Yaklaştık gibi hissediyorum.
Take it easy there. Oh, big mistake.
Şurada bir mevzu dönüyor.
Criminal in back. Keep clear of the wagon.
He, bizim şu anda atı bıraktığımız yer mi? Bu kendi getirdiği at mı? Ne oluyor lan? John, kime sıkıyorsun oğlum? Kimle dertleşiyorsun? Kime sıkışıyorsun? Ha, burada adam atış talimi yapıyor.
Well, at least it ain't your job.
Ah, shut up, Arthur.
Yeah, your job's starting the fights. It ain't winning them.
I can scrap, Arthur. I'm just not good at homework.
I can see.
Besides, what do you care, Englishman? You've got no time for me. I tried to find you work, but then you're off cutting jobs with other folks, and your boy Sean doesn't get a look in.
Guess I don't want to get shot, that's all.
Ah, you're a real fucking funny shit, Arthur Morgan, huh? Real fucking funny.
Ama bu
Calm down.
You better sleep with your eyes open.
John'a benziyor. Bu Charles mı acaba ya?
You, you're gonna sleep with your chest open if you ain't careful, boy.
<laughs> I love you, Arthur Morgan. I love you. Come on, take a shot. Come on, take your best shot, please, eh?
Ha, hadi bakalım.
Grow up.
Yo, biz onun oyununa gelmedik.
Let me come on the raid with you.
Right?
Don't be playing coy with me, son.
Atış yapmıyoruz şu anda.
It's unbecoming. That bloody train you and him has set up.
Aracımız bu mu?
What you're doing out here, you're going to need guns, you're going to need men.
Oh, that. So Marston told you? It ain't a big show. I need calmness. If I take you, I might as well bring Micah along.
Uh, compare me to that oily turd again. You're a dead man.
Fair enough.
Anyway, Arthur, what's your problem with me? In fact, don't tell me. I already know. You're threatened by me.
Threatened by you.
Yeah, my youthful vigor. It intimidates you.
Does it?
It's a story as old as the hills. The changing of the guard, the fading of the light. You're toast, old man.
Okay. And what are you?
I'm the future, in all its glory.
Yeah, well, good luck. Good luck and shut up. I want to get some rest before nightfall.
Şu an aracı bir kontrol etti. Şöyle tekerlerine falan baktı.
Wake up, you lazy son.
Ne oldu be? Uyuya mı kaldınız?
What are you doing here, kid?
I'm coming, John, on the job.
I said you weren't coming.
Yeah, well, Arthur says I am, and it's his party, boy, so come on, let's go. <laughs> Me and the big cheeses, love it. Can't wait to slit some bastard's throat.
You sure about this?
No.
Ne oldu?
Are we ready?
Yeah, train's due through tonight.
üç kişiydik. dörde çıktık şimdi.
All right, then. It's on. Charles?
Ha, Charles arkada ya. Bu, bu Micah değil mi ya?
Gentlemen, let's go earn some money.
Micah bu ya. Çünkü tipini biraz hatırlar gibi oldum ama çok emin olamamıştım.
Hey.
Ha, yanlardan da bağlanıyor muymuş buna?
All the horses untethered?
Think so?
Good. They should follow on behind us.
You find a good spot, Wolfman?
Arabayı demiryolu kavşağına sür.
Yeah.
Şimdi talimatımız da geldi.
Follow the trail southwest. There's a spot that's remote, but should still give enough time to spot the oil wagon.
Ya arkadaş. Bu ağacı buraya kim koydu?
They see this blocking the tracks, they'll stop soon.
Now look what you've done.
Hayda.
Hey, use the reins.
Biraz şöyle geri çıkalım.
Apparently, picks up a new team of guards at the state line, so shouldn't be too much in the way of guns to deal with.
Abi nasıl bir...
See, this is what I mean. I disappear for a couple of weeks and you cut me out of all the action.
Hepimizin atları da peşinden, <laughs> peşimizden geliyor şu anda.
Hey, take it easy.
Bir önceki bölüm gibi olmasın da.
Just the action that requires a brain.
Can't Can't you go any faster?
Atı tekrar alabilmek için baya bir yol yürümüştüm.
Ha ha ha. Ah, you're a funny fella, John Marston. My folks say you had your feet up the whole time, playing sick and fondling that new scar like you're gonna buy a breakfast in the morning.
You don't know what you're talking about.
Yep.
Drive on the road.
Stay close on this. Wouldn't want you getting scratched by a squirrel or something. That could put you out of commission for the rest of the year.
Why do you have to speak so much? It's incessant.
Also, I've still got some blood in me veins. You old bastards have forgotten how to live.
I blame you two for rescuing them. Bear left here, towards Rhodes.
Far too much trouble for what we got out of it.
Yeah, takes a whole army of bounty hunters to bring in Sean Maguire. And look at me now, in the gutter sea. <laughs> Back in business, boys. <laughs> You know, my dad always used to say,
Not the die, please.
No, not this again.
fine, damn you three. Sulky, angry, Scarface. A right barrel of laughs.
Şimdi göreve adım adım gidiyoruz.
So, knock the tracks with the wagon, then jump 'em. That's the plan.
Pretty much. Charles, you deal with the engineer.
Şuradan döneceğiz.
John, secure the passenger car fast, take charitable donations, and make sure everyone behaves. Little Mister McGuire, you focus on the baggage car. Grab any valuables you can find. Shoot your mouth, get a bullet back.
So, what are you doing?
I'll run point. Keep an eye out for outriders and the law.
Here's good. Stop the wagon over the tracks.
Ve şu anda görev alanına gelmiş bulunmaktayız.
Remember, these are innocent folks. We handle this right, nobody needs to die here.
Yeah, yeah.
Hadi bakalım. İnelim araçtan. Atlı arabamızdan.
Yeah. Mister Marston, Mister Smith, Mister McGuire. Yeah. Get over there. When she slows, order.
And you?
I'm gonna make sure she slows.
That's do or die with you. <laughs> I like it.
Get moving.
Silahımız var değil mi yanımızda? Şu an iki tane var.
Here she comes.
Hadi bakalım. Gelsin. Hazırlıklar tamam.
Dur bakalım kardeş.
What's going on here? What's going on?
Aha. Makinisti indirdi bizimki. Ne oluyor? İnelim değil mi? Burada beklemenin bir manası yok.
I need to get up there. Finish up here and join us on board.
All right, get on that train. Bastard.
Ne yapıyoruz beyler?
All yours, Captain. But go on ahead. Go on, get on there.
Everybody stay calm and nobody will get shot.
Çekil bakayım.
Go. Everything you got.
Hadi beyler.
Money, valuable.
Sökülün. Ne var ne yok. Hadi bakalım.
There you go. Let's make this quick, people. Come on. We ain't leaving till this bag's full.
Verin paracıkları.
I ain't got nothing.
Want to have a little chat with Romeo and Juliet here?
Hadi bakalım. Uslu olursanız kimsenin canı yanmaz.
Why do this?
Go with
Tamam mı?
Problem here?
these two, will you, Mister M?
Kim o? Lan oğlum.
Don't do this.
Artistlik yapma lan bize.
Give it to him, Thomas, please.
Okay. Come on. Okay. In the bag, everything you got.
God damn it.
Get covered, don't be shy.
Terbiyesiz. Şurada ne
People like you make me sick.
You seem to think we're playing games.
zorluklarla soygun yapıyoruz. Bir de karşılaştığımız manzaraya bak ya.
I'm gonna count to three.
Lan ne diyorsun lan sen? He?
Sick is better than dead, lady. And I'm losing my
Thank you.
Ver şu parayı.
goddamn patience.
Yürü.
Let's just do what he says so this can be...
Devam et.
Ladies and gentlemen, this is a robbery. Let's make this quick.
No, you go ahead and look for the baggage car.
Ne diyorsun lan sen?
Tough guy, huh?
Kim o? Bak bir daha dayak istiyor
You sure about that?
Wasting our
bak.
You
time, huh?
Kim?
show this son of a bitch we ain't playing around here.
Dur dur yok. Öldürmeyelim. Şu şu. Şu var ya.
Come on!
Ne artist artist konuşuyorsun lan? Ver parayı.
Come on, quick!
Everything you got. Money, valuables. We ain't leaving till this bag's full.
You won't get a damn cent from me.
Let me hand you over to my friend then.
Don't make me hurt you.
Oğlum var ya. Dayak yemekten bıkmadınız lan.
Come on, cuff it up, people. Don't be shy.
Ver parayı. Görmüyor musun oğlum? Elimde iki tane silah var. Biri sırtımda, biri elimde. Daha artist artist konuşuyor ya. Sizi kim kurtaracak buradan?
I can handle this from here.
Ne varsa sökülün.
Check on Sean.
Okay.
Please, please.
What is it? You all right?
Found the baggage car.
Şöyle bundan sonrası sende dedi.
Christ's sake, you ain't even taking a look yet?
İlerliyoruz.
There's probably something in here, Arthur.
Oo. İyi indirdik herhalde ha. O da tamam. Şu da tamam.
I'm sorry. Oh, get up, you little Irish shit. Get up.
Need some help here, boy?
I'm with you, brother.
This time I'll look and you provide the cover.
Try my best, brother, but I'm seeing double here.
Hadi bakalım beyler. Bagajı soy.
That gives you twice the chance of hitting someone.
Şurada bir şey vardı, bir saniye.
Arthur, we got a problem.
Hmm.
There's two arseholes on horses.
Dur.
How many you say?
Orayı biraz hızlı geçtik.
I just see a pair of them.
All right, in that case, we're fighting. Marston, Smith, get ready.
You men come out the train now, do you hear?
Kim o lan?
We said you men come out now.
Ha.
There's only two of you, you fools.
Kim bunlar? Şerif mi?
You got a whole lot less to lose.
İki kişi geldi.
Why don't the two of you ride away? That way neither of you get killed. Goddamn liberties.
Eh, there's a few more of them turning up.
Damn, I bet.
İki de arkadan dört.
Okay, let's
İndiririz biz bunları ya.
Look out on the left. Comes our friend.
Hadi bakalım paket. Hadi. Şu da diğer paket. Var mı oğlum başka? He? Daha şuradan geliyorlar. Hadi bakalım oğlum. Al bunu. Sen de şunu al. Kafadan şöyle suratın bir daha alsın bakayım senin de. Neredeler? Ee, şuradan geliyorlar daha. Bak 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 bak. Al. Sen şunu al bakayım. Şu ölmemiş mi? Bak sen şu terbiyesize ya. Birader. Akıllı olun. Oğlum akıllı olun. Akıllı akıllı.
Get the hell out of here!
Hadi bakalım gidelim dedi. Kaçıyor musun şimdi? Topuk mu? Atım nerede benim?
go.
We need to move now, Morgan.
Hadi oğlum.
What are you doing?
Let's go. Stay with me.
Kanun güçlerinden kaç diyor. Ne tarafa gidiyoruz lan?
Yeah.
Oo, oy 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 oy. Abi ben kaçarım da diğerlerini bilmiyorum abi. Şu anda ben zaten şuradan hemen ana yola gireyim. Ana yoldan ben topuk abi. Evet. Güzel bir tren soygunu peşinde üç beş tane adamı da paketledik. Ondan sonra şu anda federallerden kaçıyoruz.
Arkamdakiler de geliyor bir şekilde. Tamam. Güzel.
Come on.
Hadi bakalım. İyice uzaklaştık zaten şu anda. Ha, biraz daha rahatız. Biraz daha rahatız diyebiliriz. Şöyle hemen aranıyor yazısında da yarıyı geçtik. İyi, bu soygunu akşam yapmamız iyi oldu. Akşamın karanlığına denk getirdik. Güzel bir şekilde işimizi hallettik. Gelin bakayım dostlar.
All right.
Heh, ne yapıyorsunuz?
We lost them. Can we just get on our way now?
Ne oldu lan? Tekrar aranıyor dedi. Kaçmaya devam o zaman.
Now you gone and got the law.
Dur bakayım. Biraz yavaştan alalım. Şu an hala aranıyoruz.
What are you waiting for, Morgan? Let's get out of here.
Oo, karşımızda var.
We need to move now.
Gelin. Karşımızdalar. Gelin şuradan gidelim. Burada nereye çıkıyor bilmiyorum ama hiç yol yok, bir şey yok. Gelin bakalım. Gelin beyler, gelin. Sizi güzel bir yere götüreceğim. Ulan atım yoruldu be.
Now you got the law.
Vicdansız şerifler.
See? Now you got the law.
Tüm yolları kapatmışlar. Ormana girmesek iyi olurdu ya. Şimdi ağaçların içinden falan. Gelin bakalım. Oğlum bunlar bizi nereye kadar kovalayacak lan? Şu an arkamızdalar ha. Tam aranıyor yazısı silinmemiş miydi? Tekrar bir daha çıktı karşımıza. Bizimkiler arkada kaldı. Gelsene birader. Gelin. Şuradan sağdan gidelim. Kamp alanına mı gitsek ya? Oo, orada da varlar. Orada da varlar. Abiler, abiler. Şöyle gidelim biraz da. Karşıya gidelim.
Whoa!
Soldan gidelim bu sefer. Hadi bakalım şu anda. Şöyle dursak burada. Biraz daha yavaşlasak. Aranıyor yazısını tekrar sildireceğiz. Bakalım üçüncü defa açılacak mı? Onu merak ediyorum.
Think we're clear now.
Tamam.
Are you going?
Şu anda bir problem yok herhalde.
Whoa! Ho, ho!
Süper.
<laughs> That was fun, boys.
Süperiz.
Real fun. We can see what they call The professionals of the outfit.
Hadi
Shut up.
Easy make some money.
bakalım herkes payını alsın.
Now what did I get? Gotta be a hundred dollars here.
Güzel bir soygundu.
Very nice.
Son anda ortaya çıktın var ya sen var ya senin
Weren't even invited.
What now?
yüzünden üçe bölündü,
Yeah.
We still need a real big tank, enough for us to get out of here.
dörde bölündü pay.
Was that a setup? Law turned up real fast.
I don't know. I don't think so. I'm starting to get nervous.
Think they followed us from Blackwater?
Maybe. They found me already near Horseshoe, but I think this lot was just locals.
I hope so. I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there.
Good idea. Either way, we should all go it alone right now. You know the deal. Don't be followed.
Uh, of course not, boss.
Hadi bakalım beyler dağılın. Dökülen petrol dört görevini böylece tamamlamış olduk. Çete birikim payı yedi yüz elli dolar olarak bu bizim payımıza düşen mi oldu? Toplam hasılat miktarı bin beş yüz dolar. Eğer bize yedi yüz elli dolar düştüyse çok çok iyi. Arthur'un, ya Arthur'un payı ha şu bizim payımız ya iki yüz altı dolar. Aynen. Bizim payımız bu. Aramızda böyle bölüşmüşüz. iki yüz altı ben almışım. yüz seksen yedi John almış. Sin. Heh, şu Sin'miş ya. Biz niye Micah mı Charles mı deyip duruyoruz. Sin bu Sin. Sin yüz seksen yedi dolar almış. Bu yüz seksen yedi buçuk dolar. Yani hepsi aynı, üçü aynı o almış. Biz biraz da tabi abileri, patronları olduğumuz için biraz daha fazla aldık tabi. Evet dostlar, şimdi John'un görevi neymiş onu öğrenmiş olduk. Öğrenmekle de yetinmedik tabii ki. Gayet de başarılı bir soygun gerçekleştirdik. Tabii halktan çalmasak parayı daha iyi olacak ama görev icabı böyle bir şey yapmış olduk. Şeriflerden de kaçtık. Artık bizi ihbar mı ettiler, devriye mi atıyorlardı orada? Onu bilemeyeceğiz. Farklı bir coğrafyaya geldik gibi sanki, bir bakmak istiyorum. Neredeymişiz? Evet. Çok, hem de o kadar farklı bir yere gelmişiz ki şu anda yani haritanın diğer bir ucuna varmışız resmen. Hatta buraları şu anda muhtemelen yeni açtık. Ee, kamp alanımızdan falan çok çok uzağız. Evet, John'un bu göreviyle birlikte biz de bu görevimizi tamamlamış olduk. Aynı zamanda bu bölümü de tamamlamış oluyoruz. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümde, yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.